Evet arkadaşlar, az önce teknik bir arıza oldu. Elektrik gidiş gelişi sebebiyle. En son 247'yi çekmiş idik. Onu ben yeniden göstereyim. 182 sırada kayıtlı. Birinci etap F7 blok 4. kat 10 nolu daire. Şöyle göstereyim. Ve tarihlisi de 1501 sıra noda kayıtlı. 4578 TC son 4 hanesi Güngör Koçak. Bir konut için hak sahibi. En son bunu okumuştuk. Yeniden göstermiş olayım. Şimdi 248'i de çekmiştik. Daireyi çekmiştik. Şöyle 129 sıra noda kayıtlı. Birinci etap F2 blok 3. kat 7 nolu daire. Evet. 248'i bu şekilde çekmiş olduk. Şimdi hak sahibini çekeceğim ve devam edeceğiz. Evet, 333 sıra noda kayıtlı. TC son 4 hane 2884 Kemal Göncüoğlu bir konut için hak sahibi. Evet. 41 sıra noda kayıtlı. Birinci etap C9 blok 1. kat 3 nolu daire.
1152 sıra noda kayıtlı TC son hane 5488 Nihat Kılıç. Bir konut için hak sahibi. Evet, 250'den devam ediyoruz arkadaşlar. 207 sıra noda kayıtlı birinci etap I1 blok 3. kat 15 nolu daire. 810 sıra noda kayıtlı TC son 4 hane 3632 Mesut Dönmez. Bir konut için hak sahibi. 50 sıra noda kayıtlı birinci etap C10 blok 1. kat 4 nolu daire. 825 sıra noda kayıtlı TC son 4 hane 5576 Necla Gürdal. Bir konut için hak sahibi. 186 sıra noda kayıtlı birinci etap F8 blok 1. kat 4 nolu daire.
1627 sıra kayıtlı TC son 4 hane 9968 Mustafa Gezgin, bir konut için hak sahibi. 70 sıra kayıtlı birinci etap C12 blok 3. kat 8 nolu daire. 1534 sıra kayıtlı TC son 4 hane 2480 Mustafa Harcay, bir konut için hak sahibi. 85 sıra kayıtlı birinci etap E3 blok 2. kat 6 nolu daire.